Ya. Gayrı seni benim elimden kim alacak? Seni öyle bir yok edeceğim ki kimse bir zamanlar Osman diye birinin olduğunu dahi hatırlamayacak.
Göreceğiz. Göreceğiz. Göreceğiz Yakup Bey. Kim bilir? Belki adımızı cümle cihan duyacak. Korkacaklar, titreyecekler. Belki de, belki de yüzyıllar boyunca var olacağız. Ama kader, kader. Onu yalnızca, onu yalnızca Allah bilir. Er baskısı da veba baskısı beydir. Siz kim olursunuz da beylere tuzak kurarsınız ha? Bir de yetmezmiş gibi buyruğu Osman Bey verdi dersiniz. Bir de üstüne iftira atarsınız ha.
Production Beats.
Yok lan. Demek öyle ha.
Sakın buna cesaret edeyim deme Osman Bey.
Hele dur bakalım, hele dur. Benim cesaret ettiklerimi sen hayal dahi edemezsin. Şimdi seni de, haleflerini de, fitne çıkaran, ardından gelecek o itleri de hepsini bu topraklara gömeceğim. Sakın ha.